Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bu video benim için çok özel. Çünkü yani premium bir kümes, premium bir adam, <laughs> adam, ustam. Yani bu adam anlatılmaz yaşanır yani. Keşke hepiniz bu adamı yakından tanısanız da. Gerçekten yani çok güzel bilgilere sahip, çok güzel kuşlara sahip, çok güzel kümese sahip ve çok güzel de bir karaktere, kişiliğe sahip. Kral. <laughs> Namı diğer Kral Yaşar Nergiz. Şimdi Yaşar abinin kümesinden bahsedeceğiz. Çok güzel kuşları var, çok sağlam soyadlı var. Videoya geçelim. Görüşürüz. Kral, selamun aleyküm.
Aleykümselam arkadaşım.
Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Denizli'den buraya kadar zahmet ettin geldin. Üstelik de sürpriz yaptım.
Evet abi.
Muğla'ya gidiyorum diye Kahramanmaraş'a geldin. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz abi. Kümesini bize açtığın için. Allah razı olsun. Şimdi bu e, senin kümesi iki partide çekeceğiz abi. Çünkü senin kümes çok farklı bir kümes. Normal bir kümes değil. E, şu taraf çoğunluk mutasyon değil mi?
Evet.
Burada iki takım mı şov vardı? Bir takım mı?
Evet, iki tane.
İki takım şov var, gerisi mutasyon. Şimdi şuradan e, burayı ayrı bir çekeceğiz. Çünkü mutasyon çok dallı bir durum.
Evet.
Yani ve Türkiye'de sayılı blackface üreticilerindensin.
Evet.
yüz kişi yokuz herhalde. Değil mi? Yokuz yani, ben bilerekten yokuz. Ee, ayrıca sen Blackface'e farklı bir boyutta kazandırdın. Bunu da yurt dışında yeni yeni yapmaya başladılar. Hatta dün de bunun muhabbetini yaptık biz seninle. Ee, Allah nasip ederse çok farklı bir mutasyon çıkaracaksın ortaya.
Şimdi istersen onlardan başlayalım.
Öyle mi yapalım?
Mutasyondan.
Tamam.
Madem konuya girdin.
Evet.
Gördüğün gibi bu normal.
Abi bak ben ben sana hani bizim tanışma olayımızı da ufaktan bir anlatayım mı?
Tamam mı?
Bir tane Japones arıyordun, klasik mavi. Biz de bir WhatsApp grubunda denk geldik. Sen de öyle çok gruplarda olan bir adam değilsin.
Evet.
Yazdı, ben de bende var dedim. O sırada düğündeyim. Ondan sonra abi biz bir tanıştık işte, geldin kuşu aldım falan, çalışma yapacağım dedin.
Evet.
Ben dedim ki o zaman mutasyon bilgim yok ama kara kanat aşığıyım. Aşığıyım yani. Bayılıyorum o kuşa. Blackface'i yeni yeni görmeye başlamıştım o sıra.
O zaman daha kara kanatı Kahramanmaraş'a ilk getiren bendim. Blackface aynı zamanda ben getirdim.
Evet. Abi dedim ki kara kanatla çalışacağım. Abi görebilir miyim dedim kuşu. O zaman ben yerli çek falan vardı. Bir takım rainbow bozması vardı.
Bunu mu görmüştün?
Abi ilk geldim, bu kafesler buradaydı, tamam mı? Orhan abinin olduğu yerdeydi. Kapıdan girdim, ben daha kara kanatı görmeden Blackface'i gördüm, kapıda durdum. Abi dedim bu kuş ne?
Dedin ki blackface. <laughs> Yani o kadar normal diyor ki abi.
Aslında ben ona kara kuş derim, tamam mı?
Kara kuş aynen.
Kara kuş.
<laughs> Abi buna gördüm, şey bunu gördüm şu kuşu ve aşık oldum. Sen, senden aldığım o blackface'in adı da abi, erkeğin adı Kara, dişinin adı Sevda. Kara Sevda.
<laughs> Kara sevda.
Aynen.
Milletinde.
Evet, hangisinden başlamak istersin abi?
Kara kuştan başla.
Başlayalım abi. Açalım mı?
Yok, yok, tamam.
Yetti valla.
Bunlar
Blackface açabilir miyiz yuvalı? Var mı bir şey?
yumurtada dişi.
Blackface. Bismillah. Hop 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 hop. Bu dişi taşıyıcı mı?
Evet, taşıyıcı.
Dişimiz taşıyıcı. Fazla rahatsız etmiyor. Bunlar rahatsız edilecek kuş ırkı değil abi. Evet. Lacewing var. Yanında da taşıyıcı bir kuş var.
Yok, yok. Evet, taşıyıcı, evet.
Bunlar da şov ırkı. Dişinin duruşu çok güzel ama abi. Maşallah. Şöyle alalım biraz. Ya da şuradan mı çekelim? Bu kuş abi farklı bir mutasyon ya. Yani bu farklı bir taşıyıcı bu kuş.
Evet.
Ne taşıyıcı olduğunu biliyor musun? Erkeği.
Lutino.
Erkek lutino mu?
Texas. Lutino.
Güzel. Burada
Bu da kara kanat yapınısı var.
kara kanat Japones. Şöyle abi kalem gibi maşallah. Yumurta yavruları var.
Yavrular var. Evet.
Bu erkeğimiz taşıyıcı galiba.
Evet.
Güzel abi. Buraya gelelim. Bakın burada iki tane klasik kuş var.
Yerli.
Yerli değil mi? <laughs> Yerli kuşumuz var.
Evet.
Şimdi bunların yavrularını göstereceğiz size. Yani siz yerli diye bilin de. Yavruları var mı içeride?
Yok, yavrular yok.
Orada mı? Düştü mü? Yavruları da abi, yavruları da gösterir misin? Bu yavru salması.
Mesela şu onun yavrusu.
Hangisi?
Bak iki tanesi senin, iki tanesi orada.
Evet. Bunlar kara kanat.
Kara, kara kanat black face çalışması.
Blackface çalışması mı? Kara kanat ve Blackface'e eşledi adam.
Bir tane resesi.
O resesifi çok ayrı çekeceğim. Şu kuşlar arkadaşlar B F B V diye geçer. Blackface, Black Wings. Yani bu yeni yeni başladı ülkede.
Bak o normal, bu black face bak.
Evet, bu kuş Blackface. Bunun abisi bende sanırım.
Evet.
Değil mi? Bu kara kanat gitti. Kara kanat Blackface yavrusu.
Taşıyıcı.
Şu da mesela abi şu soldaki kara kanat mı Blackface mi?
O da kara kanat black face taşıyıcı, o da taşıyıcı.
O da kara kanat Blackface taşıyıcı. Çok farklı. Alttaki zaten şu kuş kendini belli ediyor yani. Orijinal. Double factor. Blackface. Gelelim buna.
Bu kuş arkadaşlar resesif ama farklı bir resesif.
Bu,
Bu mutasyonda yeni bir boyut.
bu, bu kara kanat blackface işte bak.
Bakın kuyruk, yüz siyah.
Yüz siyah, kuyruk kara kanat.
Kanatlarda lekeler var. Sırtı siyah ve kuyrukta da vardı sanırım. <laughs> İşte şöyle şey. Bakın kuyrukta da var. Poposunda da kakasını yaptı. Sırtı da siyah. Bu yeni yeni üremeye başlayan bir ırk galiba abi. Bunu bir yurt dışında daha dün gördük. Bunun beyazını gördük. Bir de sende bundan iki tane şey var. Sarı var. Değil mi? Biri bu, biri de bu salmada.
Evet, burada burada.
Evet bu. Bu kuş. Yani bunu böyle pet shop'tan aldığınızda olmaz tabi de. Ee, bunlar yeni bir mutasyon ırkı çıkmaya başlıyor ülkemizde yavaş yavaş.
Bunların anası kara kanat, babası blackface.
Evet. İşte abi farklı bir ırk yakaladın gibi.
Evet.
Bu, bu soydan devam et abi. Onların cinsiyetlerine de müsait bir zaman bakalım.
Burada yine bir rainbow jumbo çalışması var.
Jumbo Rainbow çalışması. Bakın bu bir delüt. Rainbow'dan gelme. Güzel bir ebata sahip. Şu deliğin büyüklüğü on santim. Kuşumuzun ebatı maşallah. Yavrular burada. Erkek klasik galiba. Hani violet.
Evet, normal.
Normal bir rainbow. Ama dişimiz renk tutturmak için yapıyoruz bunu da.
Evet. Burada yine
Bu iki kafes boş. Orayı almayacağız.
bu yine
Burada da yine bir abi bu kuşların ikisi de maşallah ebatı. Bunlar
bu kendi yavrusu.
erkeğin mi kendi yavrusu, dişinin mi?
Er, erkek kendi yavrusu.
Burada iki tane orijinal e, Jumbo Rainbow var.
Dişinin.
Erkek delit. Bu Karadeniz bölgesinde buna dantel kanat diyorlar ama Rainbow geliyor. Yavrusu var mı abi?
Yumurtalı.
Yumurtada. Burada da çok güzel bir resesif takım. Şöyle. Maşallah. Abi dişi rengi çok kalem gibi. Erkeğin vasıfı Allah'ım esirgesin. Bunun yavrularından biliyorsun alıyorum yani. <laughs> İnşallah.
Evet.
İnşallah. Burası mutasyon işi bitti.
Mutasyon işi tamam.
Bitti mi aslında? Bitmedi. Sen kara kanat falan da çalışıyordun.
Evet.
Kara kanata da farklı bir boyut getirdin. E C B'yi ilk getirenlerdensin Maraş'a.
Evet.
E C B'de ben bunu birçok videomda dedim. Çok özel bir kuş. Bana göre Blackface'in kara kanadın atası abi.
Evet.
Hatta bunu birkaç Bilir abiyle de konuştuk Antep'te. Ee, o da onayladı gibi olmuştu yani. Çünkü soyadını biz yapmadık o kuşun. Ama baktığın zaman kara kanada inanılmaz benziyor. Blackface'e inanılmaz benziyor bu kuş.
Burada bir Texas takımımız var. Yine takım.
Oraya ayrı geçelim abi. Şimdi bu videoyu burada bitirelim biz. Ama seninle Zaten benim kümes senin kanınla dolu.
Evet.
Yani senin denizli şuben gibi bir şeyim ben. Çok şükür.
Şube.
Aynen. <laughs> Bayilikler veriliyor mu abi?
Evet, aynı.
<laughs>
Birinci şubem sensin.
Eyvallah abi.
Türkiye genelinde.
<laughs> Teşekkür ederim. Ee, bu mutasyona seninle ben yine tekrardan Maraş'a temelli döndüğüm zaman, buradan da spoiler verdik ama Maraş'a tekrardan temelli bir döneceğim ben. Ama buradaki düzeni, buranın kendi, Maraş'ın kendi düzeni oturduğu zaman döneceğiz inşallah. Seninle çok büyük işlerimiz olacak.
İnşallah.
Bu videoyu burada biz bitirelim. Şovlara geçelim.
Tamam.